Hah, geldi kocaların en yakışıklısı. Gel buraya gel.
Hayırdır? Nedir bu neşe patlamasının sebebi?
Selim Bey'le konuştum. Her şeyi ayarlamış. Bir haftaya kadar gidiyoruz. 2 ay orada kalıyoruz. Ameliyat ve maymun gözünü açıp geri geliyor.
Bu kadar kesin mi konuştu adam?
Evet, bana inanmıyorsan Şule'ye sor. O da yanımdaydı.
Şule kim?
Merhaba.
Şule, işte yakışıklı kocam bu.
Yakışıklıymış gerçekten. Merhaba Şule ben.
Orhan ben de.
Böyle mi takılıyorsunuz size?
Nasıl yani?
Ayakta yani böyle.
Hadi ben körüm, ne yaptım bilmiyorum. Siz niye ayaktasınız, otursanıza. Şule yeni karşı komşumuz. Bu akşam tanıştık.
Ya ben pat diye çaldım girdim içeriye kapıyı. Ayıp mı ettim? Aslında ben siz evde olursunuz diye düşündüm ama yoktunuz.
Hakikaten ya. Hani sen erken geliyordun, gelirken de şarap getiriyordun.
Yine ders çıktı. Şu gece okulu hikayesine bir bulaştık, bir türlü kurtulamıyoruz.
Beni savsakladığına bakma, kalbi altın gibidir.
Her neyse siz bayağı iyi anlaştınız bakıyorum ha. Güzel. Demek ben de bundan sonra geceleri rahat edebilirim. Oya da sıkılmaz hem.
Hop hop, o kadar uzun boylu değil. Körüz ama salak değiliz. Orhan bir dur misafirin yanında.
Hadi ben kalkayım artık.
Orhan.
Yok yok siz rahatsız olmayın.
Şule kusura bakma. Bu adam böyle değildir. Gerçekten bir haller oldu.
Çay için teşekkür ederim. İyi akşamlar size.
Bari kapıya kadar geçirseydin kızı. Ayıp.
Ya bırak, gitsin işte geldiği gibi kendi kendine.
Şule. Güle güle. Yarın sabah yine gel, olur mu? Orhan. Korkutuyorsun beni ha.
Korkma Oya, ben varım.
Kararsın gökyüzü, açılsın defter. Boş boş geçen vakitlere yazılsın dertler. Geçit ver, tüm ışıklar beni mi bekler? Uzaktan gözükür içime işler. Karanlık düşman gibi pusuda kayıptım. Oksijenim kalmamış kutuda. Üç asa gülmedi şans sanal uykuda. Boş geçer her günüm yok yere uğruna. Sebepsiz aşklar mı yaşadık sonunda? Birçok kişi bertaraf olur ama acıma. Gün yüzü görmedim der sana sonunda. Hileye başvurur her kişi oyuna koyunca. Kalbimin gözleri yok dili ama gözyaşlı fakat görür hala. Kimsenin derdine derman yok. Hekim çok düşünür fakat eski bu dava. Kalbimin gözleri yok dili ama gözyaşlı fakat görür hala. Kimsenin derdine derman yok. Hekim çok düşünür fakat eski bu dava. Uçtuğum yokuşlar hep sonsuz çok bunaltır yek yönsüz ağlamak yolun sonu. Son defa kaçamasam da kalbe darbe şeklinde çok derin inen bu nefretin aşka hiçbir halde yardımı dokunmaz her bir ahvalde. Kaleme döktüğüm her bir kelime harbin en serin yerinde mağlup kalmamak için savaştı. Gözyaşlarımda ufka yelken açtım, rüzgar oldu ruh bedende pot yaptı kaçtım. Koşamasam da kayboldum, kocamasam da yâre bulamadım ve dönsem aynı sahne. Görüken aynı suyulan aynı tane olsun ah be. Çekilen derdi değse çekilir etrafında sahte.
Ya bir sakin olup baştan anlatır mısın şunu?
Sakin olacak bir durum yok Ayşe. Doktor çok kesin konuştu. Oya büyük bir ihtimalle bu ameliyatta ölecek.
Niye ameliyat olmak istiyor peki?
Körlük nasıl bir şey biliyor musun sen? Ha?
Sana niye ciddiyetinden bahsetmemiş durumun?
Engel olacağım biliyor çünkü.
E yine olabilirsin.
Olamam. Bütün kağıtları imzalamış uyanık. Doktorlara da tembih etmiş kocama bir şey söylemeyin diye.
Ya Orhan belki sandığın kadar kötü bir şey değildir.
Ayşe, Selim Bey'le ben görüştüm. Durum sandığımdan daha ciddi. Bir çeşit intihar diyor doktor. Yeniden görme ihtimali sıfıra yakın. Çok büyük ihtimalle de o masadan kalkamayacak.
Engel ol o zaman sen de.
Eğer bir daha göremeyecekse ben onun ölmesini istiyorum zaten. O arıyor. Gideceğiz ya, heyecandan ölüyor. Müsaadenle.
Hocaların en yakışıklısı. Bak derslerin bittiyse bir yemek ısmarlayayım sana.
Seda şimdi beni iyi dinle. Benim durumlar fena. Çok fena. Bir daha her ne sebeple olursa olsun beni asla aramayacaksın, anladın mı?
Ne diyorsun sen oğlum?
Ne dediğimi duydun işte. Aramayacaksın dedim. Bitti bu kadar.
Ne diyorsun lan sen? Sen beni ne zannediyorsun?
Bak kızım sen çok güzelsin, tamam mı? Canım istedi, seninle bir iki kere yattım. Daha açık konuşayım ister misin?
Orhan şimdi ben de sana açık konuşayım. Eğer bir...
Yeşil kazağımı yanımıza alayım mı diye soruyor. Burası çok soğuk oluyormuş. Benden mi? Peki ne olacak şimdi?
Doğuracağım çocuğu, ne olacak?
Ayşe.
Ayşe ne, Ayşe ne? Sakın, sakın bana bu çocuğu aldırayım falan deme. Sakın.
Tamam İlber Bey. Ben fotoğrafları bir dosya yapıp size gönderiyorum. Yarın. Tamam. İyi günler. Aa, siz ne yapıyorsunuz burada karanlığın içinde Allah aşkına?
Hoş geldin canım.
Bugünü süper olaylar günü ilan ediyorum millet. Tamam, sakin. Yavaş yavaş başlıyorum. Bir, biraz önce telefonda konuştuğum İlber Bey'le. Bu size bir şey ifade etmiyor ama İlber Bey çok önemli bir kuratör. Ameliyatı duymuş, geri geldiğimi öğrenmiş falan filan.
Ee?
Ve bana çok acayip bir sergi teklif ediyor.
Vay, çok sevindim.
Durun durun. Esas bombayı şimdi patlatıyorum. Hazır mısınız? Hamileyim.
Allah senin belanı versin! Hayvan herif!
Sakin ol. Sakin olsana.
Hayvansın sen!
Sakin olsana.
Hayvan! Bırak çantayı şimdi!
E tamam, sakin ol.
Beni dinleyeceksin!
Dinliyorum, tamam, sakin ol.
Neredeydin sen son 2 aydır?
Yurt dışına çıkmam gerekti.
Niye gittin?
Ailevi bir mesele Seda.
Sıçtırtma ailene be! Senin ailen burada! Nasıl yapabildin bunu ya? Ha? Benimle yatıp sonra bir kere bile nasıl hiç aramadın? Hayvan mısın sen Orhan ha? Ne olacak şimdi? Cevap ver! Ne olacak? Ne olacak?
Tamam, aldıralım Seda.
Bu sefer büyük kayaya tosladın Orhan Ataoğlu. Sen benim kim olduğumu bilmiyorsun. Gerçekten bilmiyorsun. Kalbimi kırdın. Çok kalbimi kırdın. Sana o kadar çok acı çektireceğim ki. Hani ne diyordu dizilerde? Ölmek için yalvaracaksın.
Gülmek için yaratılmış gözlerde yaşlar niye? Gülmek için yaratılmış
Gözlerde yaşlar niye? Sevmek için yaratılmış kalpler hep bomboş niye? Sevmek için yaratılmış kalpler hep bomboş niye? Sevmesini bilmiyorsan bakma sakın gözlerime. Sevmesini bilmiyorsan bakma sakın gözlerime. Mutlu olmak istiyorsan inan inan sözlerime. Mutlu olmak istiyorsan inan inan sözlerime. Yok yok yalan deme, sevgi denen o gerçeğe. Yok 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 yalan deme, sevgi denen o gerçeğe. Sevmek acı, gerçek acı, benzer birbirine. Sevmek acı, gerçek acı, benzer birbirine.
Öyle işte ya. Gideceğim şimdi bizimkilerin yanına. Konuşuruz. Hadi bay.
Baksana bir.
Buyurun hocam.
Seda yok mu?
Yok hocam. Geçen okulun bahçesinde kavga ediyordunuz yani bağıra çağıra. O günden beri görmedim.
Seda'yı görürsen söyle beni arasın.
Tamam.
Ben uzun zamandır bir konu üzerine düşünüyorum. Hayatımla ilgili bir dönüm noktasındaydım. Bir karar vermem lazımdı. Kendi hayatımı mı yaşayacağım, yoksa birlikte bizim hayatımızı mı yaşayacağız? Bir seçim yapmam lazımdı ve ben bizi seçtim. Bizi. Sen de beni. İkimizi yani. Şimdi diyeceksin ki başka bir ihtimal var mıydı? Yoktu tabii. Ama başka bir ihtimalin olma ihtimali bile beni öldürüyor.
Kendimden korkuyorum çünkü. Kendi önüme geçememekten korkuyorum. Seni benden kurtarmam gerek. Anlıyor musun? Ve ben canım bunun bir yolunu buldum. Kendimi sana hapsetmek. Seninle bir olmak. Bir daha hiç ayrılmamacasına. Birbirimize birbirimizden başka bir şans tanımamak üzere. Çünkü şu gün ben bütün varlığımla inanıyorum ki bizim bizden başka şansımız yok. Sana yalan söylemeyeceğim, ben bunu düşündüm. Bize bizden başka biz var mı diye. Ama yok. Yemin ederim yok. Hatta bazen abarttığımı düşünmeni istemem. Şu hayata sırf seni sevmek için geldiğimi düşünüyorum. Hayır düşünmüyorum, inanıyorum buna.
Ağzının bu kadar iyi laf yaptığını bilmesem sana inanacağım biliyor musun? Aşağılık yalancı.
Yalan söyleyecek olsam daha afili cümleler kurabilirim biliyorsun.
Biliyorum evet.
Peki, madem onu biliyorsun. O zaman sana şimdi sorunun büyüğünü soruyorum. Benimle nereye kadar gelebilirsin? Sonuna kadar gelebilir misin mesela? En sonuna kadar.
Bu soruyu sormanı o kadar uzun zamandır bekliyordum ki.
Ayşe, seni seviyorum. Benimle evlen.
Sen ciddisin.
Ecel kadar.
Peki bu kız ne olacak şimdi?
Söylediğin gibi ondan boşanıyorum.
Sen ciddisin.
Sen farkında değilsin belki ama seni sevmek ciddi bir iş.
Bu nasıl?
Olağan dışı.
Üf, amma seviyorsun abartmayı.
Yanlış. Abartmayı sevmem. Sevmeyi abartırım.
Öf.
Siz geçmişinizi unutursunuz ama ya geçmişiniz sizi unutmazsa? Lafa bak şimdi.
Ya Orhan, sen farkında değilsin ama bu sergi benim için büyük olay. İlber Bey yılda sadece 2 kere fotoğraf sergisi düzenliyor ve son 4 yıldır bir tane bile yerli fotoğrafçıya sergi yapmamış.
Sen değerli sayılmazsın zaten.
Niye?
Senin gözlerin açılırken hafızan mı kapandı? Gidiyoruz ya.
Evet, gidiyoruz. Glasgow'a. Karanlığın kalbine.
Karanlığın kalbi. Serginin adı bu olsa ya.
Vay. Neden olmasın? Karanlığın kalbi, kalbin karanlığı, karanlığın kalbi.
Efendim? Efendim? Ne? Tamam. Tamam, geliyorum.
Kimmiş?
Bir öğrencim. Benimle acil görüşmek istiyormuş. Sevgilisi mi terk etmiş, ne olmuşsa.
Ya Orhan, bir şey soracağım. Ne zaman vazgeçeceksin öğrencilerinle ilkokul öğretmeni ilişkisi kurmaktan?
Öldüğümde.